Ankara'daki terör saldırısı bir Kasım seçim kampanyalarını da etkiledi. C H P ve H D P büyük mitingler yapmayacak. Ancak bunu teröre koz vermek olarak yorumlayan M H P pazar günü İstanbul'da miting düzenleyecek. yedi Haziran'da Yenikapı Meydanı için izin alamayan M H P bu kez erken davrandı ve meydanı kaptı.
İçin yürüyeceğiz. Türklük için yürüyeceğiz. Varlığımızı, kimliğimizi ve geleceğimizi kurtaracağız.
Tarihin en büyük Yenikapı mitingini yapacağız. Çünkü
Bir yanda Ankara'daki katliamda yitip giden canların yası, diğer yanda yaklaşan bir Kasım genel seçimleri.
Bütün bayrakları görmek istiyoruz.
C H P ve H D P büyük mitingler yapmayı düşünmüyor. Ama AK Parti ve M H P çalışmalara başladı. M H P'nin İstanbul mitingi Pazar günü Yenikapı Meydanı'nda.
teröre kurban edilen bir dönemde o acıyı Türk milleti olarak üç günlük yas olarak değerlendirdik. Ama bunu devamlı gerçekleştirirsek teröre mahkum olmuş, terörün istediği, arzuladığı noktaya gelmiş olduğumuzu gösterdik. Bir de milletin gönlüne, yüreğine su serpmek lazım. Milleti rahatlatmak, huzur içinde bırakmak lazım.
Mitingde seçim müzikleri çalınmayacak. Saat on dörtte M H P lideri Devlet Bahçeli kürsüye çıkacak ve konuşmasını yapacak.
Tarihin en büyük Yenikapı mitingini yapacağız.
Pazar günü yapılacak mitingde en önemli noktalardan biri de elbette güvenlik. M H P İl Başkanlığı emniyet güçlerinin yanı sıra iki bin partiliyi de güvenlik için görevlendirecek.
Bu miting alanına gelen insanların huzur içerisinde mitinge katılmaları, huzur içinde de ayrılmalarını sağlamamız gerekiyor.
Geçen Eylül ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı milyonlarca nefes teröre karşı tek ses mitingi Yenikapı Meydanı'nda yapılmıştı. O mitingden kalan platformu M H P de kullanmak istedi ama
Platformla ilgili biz platformu kuran firmayla görüştük. Ücretini verelim, kalsın, biz yapalım dedik. Yeni bir zahmete gerek yok dedik. Onlar Adalet Kalkınma Partisi'nin buna müsaade etmeyeceğini ifade ettiler. O zaman kaldırın dedik. Valilik, seçim kurulu, emniyete bildirmemize rağmen kaldırmadılar.
M H P lideri Devlet Bahçeli konuşmasını deniz tarafına kurulacak platformdan yapacak.
Sırtımızı denize vereceğiz, denizden de karaya bakacağız.
Yenikapı Meydanı yedi Haziran seçimlerinde M H P için krize dönüşmüştü. M H P'nin başvurusuna izin çıkmamış, parti İstanbul mitingini Kazlıçeşme Meydanı'nda yapmıştı. Bu kez erken davranan M H P ilk başvuran parti oldu. Yenikapı Meydanı'nı kaptı.